Asit bazlar ünitesinin soru çözümlerine devam ediyorum. Hayatımızda asitler bazlarla ilgili şöyle güzel bir tane test çözelim. Bakalım ne tür sorular varmış. Vakit kaybetmiyoruz. Hazırsak başlayalım. İlk sorumuzda diyor ki asit bazların gündelik yaşantımızda kullanımları ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Bakalım şimdi. Kireç tutan çaydanlık. Kireç bazik bir maddeydi. Temizlemek için asidik özelliğe sahip sirke ve limon tuzu kullanılır. Evet, doğru bir ifadedir. Lavaboları tıkayan yağlar, yağ asididir genel olarak. Bunları temizlemek için bazik bir madde kullanmak lazım. Sudkostik çok etkilidir. Başka ne diyor? Gıdaların raf ömrünü arttırmak için sitrik asit, benzoik asit, evet bunlar kullanılmaktadır. Doğrudur. Cevap hepsi, yani E seçeneği. 2'de diyor ki asit ve bazların günlük hayatımızda kattığı olumsuzluklar arasında hangisi bulunur? Bak, olumsuz bir şey arayacağız. Diyor ki fosil yakıtlardan atmosfere karışan asidik oksitlerin asit yağmurlarına neden olması. Evet, olumsuz bir durumdur. Bu olacaktır. NaOH kullanarak sabun elde edilmesi. Ya sabun bizim için olumlu bir şeydir. Bu gitti. Salisilik asitten aspirin. Aspirin ilaçtır. Bizim için doğru bir şeydir. Yani olumlu bir şeydir. Asetik asitten sirke üretimi. Sirke de ne? Günlük hayatta kullandığımız faydalı bir şeydir. Başka amonyaktan yağ çözücü. Yağ çözücü de faydalıdır. Kullandığımız bir şeydir. Ama burada olumsuz olarak A seçeneğindekini söyleyebiliriz. Üçüncü soruda diyor ki gündelik hayatımızda kullandığımız temizlik maddelerinin üretiminde asit ve bazlardan hangileri kullanılır? Tuz ruhu çok kullanılıyor. Evlerde de mesela özellikle banyo, tuvalet falan temizlemekte kullanılıyor. Sudkostik yani sodyum hidroksit lavabo açıcı olarak veya işte temizlik maddesinin içerisinde sabunda falan kullanılıyor. Var. Amonyaklı temizlik maddeleri bulunmakta. Bu da var. Cevap ne oldu? E seçeneği. 4'te bakalım ne demiş? Vücudumuzdaki sıvılarla ilgili hangileri yanlıştır? İdrar evet genel olarak asidiktir. Doğrudur. Ürik asit bulunmakta. Mide öz suyu hidroklorik asit içeriyor. Asidiktir. Kan kısmen bazikti. Çok az baziktir. O yüzden bu yanlıştır. Yanlışı sorduğu için cevabım da C seçeneği. 5'te günlük hayatımızda kullandığımız kimyasallarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Diş macunu evet dişlerimizde oluşan asidik ortamı nötrlemek için ne yapıyor? Bazik olan diş macunu kullanılıyor. Evet, çamaşır suyu neydi? Ele kayganlık hissi veriyor. Oradan düşün. Dokunduğunda böyle kayganlık hissi verir. Bazik bir maddedir. Asidik demiş, yanlış. Deterjan baziktir. Tuz ruhu HCl asidiktir. Sirke ekşi asidiktir. Ne oldu cevabımız? B seçeneği. Günlük hayatımızda asidik ve bazik maddeleri sıkça kullanıyoruz. Bu maddeleri kullanırken işlemlerinden hangileri sağlık sorunlarına neden olabilir diyor. Bakalım, çamaşır suyu ve tuz ruhunu karıştırarak kullanmak çok tehlikelidir. Çünkü karıştırdığında klor gazı oluşmaktadır. Çamaşır suyuyla tuz ruhu karıştırılmaz. Bu o yüzden sağlık sorununa sebep olacaktır. Tuz ruhu ile işlem yaparken koruyucu maske ve gözlük takmamak. Bu da çok tehlikeli bir durum. Takmak gerekiyor. Özellikle eldiven kullanmak lazım. Kireçlenmiş çaydanlıklara sirke koyup kaynatmak bu gayet iyi bir şeydir. Sağlık sorununa sebep olmaz. Cevap ne oldu? 1 ve 2 yani D seçeneği. 7. sorumuzda hidrojen siyanürden bahsediyor. Korozif etkiye sahip, toksik yani zehirlidir diyor. Korozifse evet bu aşındırıcı korozif işareti ve zehirli işareti O zaman ambalaj etiketinde bunlar olması gerekiyor. Bu doğru. HCN ile çalışırken koruyucu ekipman, gözlük, maske, başka işte eldiven, önlük bunlar kullanılmalıdır. Doğru. Metal ve mermerden yapılmış yüzeyleri aşındırır. Asit olduğu için tabii ki aşındıracaktır. Doğru. Atıkları lavaboya dökülmemelidir. Bir zahmet, yani zehirli madde doğaya salmak kötü bir şeydir, değil mi? Başka, HCN'nin sulu çözeltisi hazırlanırken HCN üzerine su ilave edilmelidir. Bu genel bir kuraldır dostum. Asidin üzerine su ilave edilmez. Suyun üzerine asit ilave edilir. Tamam, hidrojen siyanür zayıf bir asit olabilir ama her türlü bunu böyle bil dostum. Asidin üzerine su ilave edilmez. O yüzden cevap E seçeneğidir. 8'de diyor ki sönmüş kireç yani kalsiyum hidroksitle ilgili olarak hangileri doğrudur? Kıl ve tüy köklerindeki yağlarla etkileşerek dökülmeye neden olurken cildimize tahriş eder. Şöyle bir şey var. Buradaki yağlar yağ asididir. Bu da bazik olduğu için etkileşir. O yüzden bu doğrudur. Pas çözücü olarak kullanılır. Pas neydi? Fe2O3 yani metal artı oksijen, bu bazik oksit. Bazik oksit bazla tepkimeye girmez ki. O yüzden burada kullanılmaz. Demirden yapılmış malzemeleri aşındırır. Demir aktif metaldir. Bazlarla tepkimeye girmez. Bu da yanlıştır. Ben doğruyu aradığım için cevabım yalnız bir A seçeneğidir. 9'da diyor ki asit ve bazlarla çalışırken hangileri doğrudur diyor. Bakalım. Asit çözeltisi hazırlanırken asit üzerine su eklenmemelidir. Evet doğru. Koruyucu gözlük, önlük, eldiven ve maske kullanmak lazım. Doğru. Tatlarına bakılmamalı, koklanmamalıdır. Çok doğru bir şey. Cevap E seçeneği. Onda bana bir bilgi vermiş. Diyor ki bal arısının salgısı asidik karakterlidir. Tamam. Balkonda otururken elini bal arısı sokan Ayşe Hanım elindeki acı hissini azaltmak için evinde bulunan kimyasallardan hangileri sürmesi uygundur diyor. Asidik bir şey ver burada. Asidik bir şey var. Oraya bazik bir şey sürerse ne yapar? Nötrleştirir, acı hissini azaltır. Ama gidip de hani korozif bir madde de koymaması lazım. Sodyum hidroksit falan değil. Ama böyle bazik olan mesela karbonat gibi maddeler kullanabilir. Aha, kabartma tozu yani yemek karbonatı ya da yemek sodası NaHCO3 bazik bir maddeydi. O yüzden bunu kullanabilir. Limon suyu asidiktir, sirke asidiktir. Asidik bir şeye asit olmayacaktır. Cevap yalnız bir A seçeneği olacak. 11'de diyor ki asidik ve bazik kimyasallar günlük yaşantımızı olumsuz etkileyebilmektedir. Bu durumlardan biri de asit yağmurlarıdır. Asit yağmurlarının yol açtığı olumsuzluklar arasında hangileri bulunur? Cilt ve deri hastalıklarına neden olma. Evet olur. Mermer ve metalden yapılmış tarihi eserlere zarar verme. Evet, asidik bir şeyden bahsediyoruz. Tarımda verimi ve kaliteyi düşürme, toprağın pH'ini etkilediği için evet bu da olacaktır. Cevap E seçeneği. Ve son sorumuz asidik ve bazik maddelerle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Asitli içeceklerin fazla tüketilmesi diş çürümelerine yol açabilir mi? Evet. Sonuçta Dişlerimiz nasıl bir yapıya sahip? İşte bazik bir yapıya sahip. Sürekli asidik bir şeyler tüketirsen ağızdaki asitlik oranı artarsa bir süre sonra çürümeye sebep olacaktır. Evet, nem çekici özelliğe sahip olduğu için cildimize döküldüğünde cildimizde de su vardır, nem vardır. Onu çeker, yakıcı bir etki yapacaktır. O yüzden tahrişe neden olur. Doğrudur. Asidik ve bazik maddeler alt raflarda metallerden ve birbirinden uzak depolanmalıdır. Birbirinden uzak depola ki reaksiyona girmesin. Metalden uzak depola ki tepkimeye girmesin. O yüzden doğrudur. Cevap da E seçeneği olacaktır. Evet, bir testimiz vardı. Bu genel olarak işte buradan soru gelme ihtimali düşük olabilir ama gelirse de işte bu şekilde tak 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 kolayca yapabileceğimiz bir şey olacaktır. İnşallah sorarlar diyebileceğim bir yer. Yani rahatlıkla genel kültürle çözebileceğim bir kısım dostum. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde asit baz tuz konusunu tuzları işleyerek bitirmiş olacağız. Tuzlarla ilgili de böyle bir tane test çözeceğim. Hızlı bir şekilde bitireceğimiz kısa bir kısım kaldı zaten. Ondan sonra da kimya her yerde olacak. Artık kampı bitirmeye çok yaklaştık. İnşallah benle beraber devam ediyorsundur. Kampı bitirdikten sonra da branş denemelerine başlayacaksın. Kendini biraz hazırladıktan sonra da ne var? Kritik konular kampı var. Orada bekliyorum tekrar. Önce bu kampı bitir, sonra orada tekrar çalışacağız. Bak bitmiyor işimiz. Bu kitapla dedik ya 3 kere kamp yapacağız diye. İkinci kampımız da çok uzak bir tarihte değil yani. Bitirdikten sonra ona başlayacağız dostum. Beni dinlediğin için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. 2 fosfor bir asit, kimya bu kadar basit. Görüşmek üzere.